Herkese merhaba. Kendini sıkılmış mı hissediyorsun? O zaman Örümcek Abi kanalına abone olup videoları izleyebilirsin. Hepinize iyi eğlenceler.
Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dağa tırmanma yapacağız. Görüyorsunuz ilerideki dağa tırmanmaya çalışacağız. Bugün ise hızlı sedanlar bizlerle. Arabalar bayağı bir iyi. Hepsini çok sevdiğimiz arabaları getirdim. Güzel sedanlar var. AMG burada var. Mercedes CLA 45. Burada Evo'yu görüyorsunuz. Çok seviyoruz değil mi? Favori arabanızı iyi yazın bugün. Hadi bakalım. Burada Volkswagen RT10'u gördünüz. Volvo S90 var. Hemen şöyle gidelim. Audi A7 karşınızda ve burada ise BMW F30 320i karşınızda. Arabaların hepsi gerçekten çok iyi. Hepsi sedan ve hepsi hızlı araba. Bugünkü performanslarını merak ediyorum. Daha tırmanacaklar ve siz de favori arabanızı yazın. Bakalım neler olacak. Örümcekle başlayalım biz de. Neler olacağını göreceğiz tabi. Şu an arabamızın içindeyiz. İçi bayağı bir iyi Evo'nun arkadaşlar. Benim de çok beğendiğim bir araç. Lancer Evo 10 bu arabanın modeli. Hadi bakalım. Şimdi dikkatli bir şekilde soldan geçti. Sağdan da gidebilirsiniz ama sağ biraz tehlikeli, söyleyeyim şimdiden. Atlayış geldi ve güzel. Aman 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 aman, sakin. Sakin geliyor. Evo'ya bakın. Abi fena gidiyor. Hop. <laughs> Çok iyisin ve tırmanma daha ciddi bir şekilde başladı. Hadi bakalım, performansları merak ediyorum. Dediğim gibi siz de iyi yazın favori arabanızı ki yani parkuru bitirenler arasında olsun. Güzel performanslar bekliyorum bugünkü hızlı sedanlardan. Şu an çok iyi gidiyor var ya Evo. Hiç zorlanmıyor diyebilirim. 4 çeker olduğu için de çok rahat bir şekilde dağa tırmanmayı başarıyor. Gördüğünüz gibi umarım devamında da iyi şeyler olur. Şimdi bir atlayış geldi, bakıyoruz. Döne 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 aşağı düşüyor ama sakin sakin sakin. Aman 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 aman, güzel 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 güzel, çok iyi. Tırmanması çok başarılıydı. Gayet iyi bir performans gösterdi. Böyle aşağı atlasın. Hop. <laughs> Çok güzel. Tamamdır, sıkıntı yok. Gayet iyi gidiyor. Mükemmel bir performans dedik Evo 10'dan. Şimdi ikinci arabamızda devam edelim mi? Hadi bakalım, ikinci araba gelsin. Batman'i izleyeceğiz. Mercedes CLA 45. Gerçekten hızlı bir araba diyebilirim. CLA 45. Bakalım bugün neler yapacak bu hızlı sedanımız. İzleyelim Batman'i, görelim. Batman dikkat et. Örümcek abi bir dakika. Ya bu arabanın rengi muhteşemmiş ya. Hop aman aman aman. Birazcık birazcık da spin attım. Sağ taraftan gideyim. Bakalım nasıl tehlikeliymiş. Ya burası vallahi tehlikeli. Bak şimdiden söylüyorum sana, atlarken çok dikkat et. Atlayış geldi.
Aman. İleri bas. Kaydırma arabayı. Abi tehlikeli dedim bak daha ya atlamadan uyarıyorum adamı, ona rağmen çıkmıyor değil mi? Kaldı. Çok güzel. Evet. Gördüğünüz gibi Batman'in yaptığını gördünüz. Bak atlamadan uyardım ama dedim ki bu tehlikeli, bu yoldan gitme. Maalesef durumlar gördüğünüz gibi CLA, aha bir de oraya vur. <laughs> CLA 45 AMG maalesef dağa tırmanamadı. Maalesef diskalifiye oldu. Batman biraz hata yaptı. Bakalım şimdi Volkswagen Arteon neler yapacak. Bu araba gerçekten güzel bir araç. Volkswagen ailesinin çok pahalı arabalarından ve hızlı arabalarından diyebiliriz. Arabanın iç tasarımını mod yapan arkadaş tasarlamamış. İçi boş. Bakalım Arteon neler yapacak. Demir Adam'ın performansını iyi izleyelim arkadaşlar. Arteon'dan iyi bir şeyler bekliyorum bugün. Bak o da tehlikeli yerden gitti. Abi yapmayın ya. Bak burası çok sıkıntı. İyi uçması lazım. Atlayış geldi. Oo güzel, yan taraftan uçması çok iyi oldu. Yani direkt taşın üstüne gitseydi aynı Batman gibi olacaktı ve sıkıntı olabilirdi diyebilirim. Şu an için devam ediyor. Dikkat ve kontrol istiyorum ama sakin. Sakin. Minik bir atlayış. Güzel. Şu an çok iyi gidiyor. Vallahi çok iyi gidiyor. Performansı epey iyi diyebilirim. Dikkat ederse daha iyi olabilir. O yüzden kontrol bir şekilde gitmesi bence gayet iyi. Dikkat etmesi lazım. Sakin. Sakin. Şu an tırmanması oldukça başarılı. Oldukça iyi gidiyor diyebilirim. Daha tırmanması. Hiçbir problem yok. Umarım devamında da iyi olur. Şu an için vallahi canavar gibi gidiyor. Ben daha ne diyeyim yani. Gerçekten canavar gibi gidiyor. Tırmanmasını yapacak ve ardından bitiş geliyor. Yalnız biraz yavaşladı ha. <laughs> Buzlu yolda biraz yavaşladı. Arteon aşağı düşüyor. Hop, aman aman sakin. Sakin, güzel toparladı. Arteon sakin. Ağaca girecek. Oo. <laughs> Biraz girdi ama sıkıntı yok. Volkswagen Arteon gerçekten performansı bayağı iyiydi. Bugün daha tırmanma parkurunda. Yalnız oraya gitme. Abi oraya niye giriyorsun? Geri gel. Bak şimdi takılacak kalacak burada. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi bir çık şuradan artık. Bir geri gel. Gel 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 gel. Tamam. Tamam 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 sakin. <laughs> İyice karıştıracak işleri. Volkswagen Arteon'u izlediniz. Gerçekten performansını beğendim. Bugün Evo'dan sonra Arteon da parkurda başarılıydı gördüğünüz gibi. İki başarılı, bir başarısız devam ediyoruz. Ve Volvo S90. Araba çok iyi. Onu söyleyeyim öncelikle. Kameramanımız uzaktan çekiyor bize. Vay, araba gemi gibi ha. Bayağı bir uzun bir sedan. Ve hızlı bir sedan tabii ki. Hadi bakalım. Şu an izliyorsunuz. Sol yolu denedi. Çok güzel. Sağ biraz tehlikeli. Biraz önce gördük. Şimdi atlayış. Çok güzel. Kayanın üstünden. Aman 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 aman. Çok sıkıntı. Güzel. Devam. Devam.
Devam, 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 devam. Çok iyi gidiyor. Gerçekten iyi gidiyor. Böyle giderse güzel bir performans izleyebiliriz gibi duruyor. Şu an görüyorum tabii. Bakalım neler olacak onu göreceğiz arkadaşlar. Tırmanma devam ediyor. Umarım devamında da başarılı olur. S90 güzel ve hızlı bir araba. Hızlı bir sedan. Bakalım devamında neler olacak. Şu an devam ediyor. Dağ tırmanması iyi değil mi? Bayağı bir iyi gidiyor. Yani araba hiç zorlanmıyor ki. Yani sıfır hata, hiç zorlanmadan çok rahat bir şekilde dağımıza gördüğünüz gibi tırmanıyor. Buzlu yola geldi bu arada. Dikkat, dikkat ve bir atlayış çok iyi. Gerçekten çok iyi. Sorun yok bence ve Volvo S90 şu an aşağı doğru gidiyor ama performans çok iyi. Yani hiçbir sorun yok diyebilirim. Çok çok iyi bitirdi. Gerçekten başarılıydı Volvo S90 yalnız. Oo, Evo'ya fena vurdu. Recep abi Allah'ım ya. <laughs> Biraz kötü oldu ama neyse. Sıkıntı yok. Evo diyorum. Volvo'yu izlediniz. Gayet başarılıydı. Devam ediyoruz. Baldi dostum. Ya Recep abi niye vurdu ya Evo'ya? Evo'yu çok severim ben. Ya vallahi Recep abi biraz hızlı geldi dağdan aşağı. Durduramadı arabayı maalesef Baldi. Hadi bakalım. Audi A7. Gerçekten hızlı bir araba arkadaşlar. Uzun ve hızlı bir sedan. Bayağı bir pahalı aynı zamanda. Bakalım performansı nasıl olur? Yalnız zor yoldan gitti ha Baldi. İnşallah bir şey olmaz. Vay, bir de artistik yapıyor. <laughs> Bir de artistik yapıyor. Dikkat. Dikkat. Dönüş güzel. Devam. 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 Şu an oradan deneme. Ne yapıyorsun abi? Oradan nasıl çıkacaksın? <laughs> Sakin ol. Yani bak hala acayip acayip hareketler ha. Vallahi bak yani böyle gıcık şeyler yapıyor. Sonra da başarısı olacak diye korkuyorum. Audi A7 ile Baldi'nin daha tırmanmasını izliyorsunuz. Umarım başarılı olur. Baldi böyle bazen garip garip şeyler yapıyor biliyorsunuz. Umarım öyle bir şeyler olmaz daha. Aman Baldi. Bak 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 bak. Abi aşağı kaydırırsa diskalifiye ederim. Sakın ha. Çok iyi. Çok iyi. Devam devam devam. Audi A7 gibi süper bir arabayı Baldi herhalde mahvedecek yani bu gidişle. Ama son bir buzlu tırmanma kaldı. Oraya da geldik. Tırmanma devam ediyor. Devam ediyor. Ve işte budur. İşte budur. Gördüğünüz gibi her şey yolunda gözüküyor. Düşüşe bakıyoruz. Oo, oo. <laughs> Biraz düşüşünde sıkıntı oldu ama Baldi toparla şu arabayı abi artık. Toparla şu arabayı. Hala kayıyor. Araba hala aşağı doğru kayıyor. Toparlanması lazım ama yani hala gidiyoruz. Hala Baldi aşağı doğru durduramıyor tabi arabayı. Artık taşa çarpıp durmak zorunda kaldı. Bir toparlası iyi olacak. Hadi. Evet tamamdır.
<laughs> Biraz yani parkurda bayağı bir sıkıntı yaşattı ama yani sonuçta parkuru bitirmiş oldu. Audi A7 ve Baldi'yi izlediniz. Baldi'nin de performansı oldukça iyiydi. Gerçekten güzel performans sergiledi. Şimdi son arabamıza bakacağız sanırım. Aynen, kaptan gelmiş bile. BMW F30 kullanacak. Bakalım bu güzel BMW arabası, BMW ailesi araba nasıl bir performans gösterecek? Daha tırmanırken göreceğiz. Kaptan dikkat et. Örümcek abi merak etme, her şey bende. Bakın size bugün en güzel dağa tırmanmayı göstereceğim arkadaşlar. Beni iyi izleyin, kaptanı destekleyin, tamam mı? Tamam tamam, desteklerler hadi. Sen bitir de parkuru. Göster gücünü. Şimdi atlayış. Uhu, güzel güzel atladı. Çok başarılı. Devam ediyor arkadaşlar şu an için BMW parkurda dağa tırmanmaya çalışıyor. Kaptanla beraber gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım. BMW'ciler iyi izleyin bu parkuru. Daha doğrusu bu performansı. Şu an iyi gidiyor. Hop. Güzel. Devam. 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 Yukarı doğru. Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde çıkıyor. Yani hızlı gitmesi gayet iyi. Çünkü burada bir yavaşlarsanız aşağı doğru kayıp gidebilirsiniz. Haberiniz olsun. Dikkat. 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 Hop ve harikasın. <laughs> Gerçekten süperdi. Son atlayış. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Dağa tırmanmak BMW için çok kolay. Ve kaptan şu an aşağı doğru arabayı devirmedi. Vallahi helal olsun ha. <laughs> Arabayı devirmedi. <laughs> Gerçekten parkuru da iyi bitirdi. Sonunu da iyi tamamladı. Tamam, sakin ol. Tamam şimdi. Tamam böyle kalsın. Kalsın, elleme kaptan, in arabadan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Mercedes CLA 45 AMG dışında geri kalan 5 arabada parkurda başarılıydı. Gerçekten iyi iş çıkardılar. Arteon, Evo, Audi, Volvo ve son olarak BMW dağa tırmanmayı başarıyla tamamladı. Maalesef Mercedes diskalifiye oldu. Umarım 5 arabadan bir tanesini yorum bölümüne yazmışsınızdır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.